Joao Pedro. Zamanında Galatasaray'la girilen transfer yarışında Fenerbahçe öne geçmiş ve Joao Pedro'yu transfer etmişti. Aldığımızda bonservis ücreti gerçekten çok ama çok enteresan bir şekilde ucuz gelmişti hepimize. Ve ben açıkçası çok sevinmiştim. Skills videolarını izlediğim zaman da bayağı beğenmiştim ancak futbolcunun Fenerbahçe'de şansı yaver gitmedi. Sürekli bir sakatlıklar, sürekli bir sıkıntılar ve geriye giden form grafiği. Aldığımız dönemde yaklaşık 2,5 milyon euroluk yıllık ücretle anlaşmıştık ve oyuncuyu kiralamıştık etmiştik fakat oyuncu giderek çaptan düştüğü için transferinin son senesinde, yani bizimle kontratının son senesinde şu an için almak isteyen kulüp yok yıllık ücretinden dolayı. Bakalım ne yapacağız ama işin sonu FIFA'ya gidecek gibi duruyor. Haksız fesih ya da haklı fesih gibi duruyor. İnşallah bir kulüp Joao Pedro'yu transfer eder de kurtuluruz. Yoksa bu işin sonunu ben pek hayır alamet görmüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar.